Merhaba millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun amacı yaza dair planlarımızı, Sandwich Hunters'ın yaza dair planlarını açıklamak. Böyle büyük bir şeymiş gibi anlatıyorum ama büyük bir şey değil abi. 51 abonemiz var. Neyse ya, onun için de teşekkür ederim. Büyümek amacımız. Yavaş yavaş da büyüyeceğiz. Ne yapalım? Evet abi, bu arada 7 ay sonrasının planını yaptık. Bayağı bir uğraştık desem yalan olur. 3-5 tane oyunumuz var zaten. Onların içinden birkaç tanesini seçtik yani. Hemen gösterelim bu oyunları. Önce bu oyunlarıma bakın arkadaşlar. İşte 21 tane oyunum var. İçlerinden seçin, beğenin, alın. Hangisi güzelse bana söyleyin. Veya sizin çekmemi istediğiniz bir oyun varsa o aralarından seçin. Çünkü bazılarını çekmeyi düşünmüyorum. Hemen geçelim oyunlarımıza. Bu arada arkadaşlar bir amacım var. Öncelikle çerez oyunlar ya da tek bölümlük oyunlar başlığı altında birkaç oyun videosu çekmek istiyorum. Arkadaşlar şu şekil bir oyunu alacağım. Sonra çekeceğim ama bir bölümlük olacak. Şu şekilde ne kadar çok kullanıyorsam artık yeter yani, gına geldi buna. Bu nedir ya? Kendimden nefret ettim abi şu an. Her neyse. Şöyle olacak arkadaşlar. Ben oyunu sanki size tanıtıyorum gibi olacak. Yani siz de öyle izlersiniz, belki beğenirsiniz, yüklersiniz, oynarsınız yani daha önce görmediğiniz oyunlarsa eğer. Her neyse, devam edelim. İşte o çerez oyunlar bunlar oluyor arkadaşlar. Postal 2, Gun Monkeys, Goat Simulator'ı bilmeyeniniz yoktur herhalde. Double Action Boogaloo arkadaşlar. Ben PewDiePie'yi biliyorsunuzdur. Oynarken gördüm onu. Çok hoşuma gitti. Gerçekten iyi bir oyun. Belki onun 2 bölümünü, hatta 3 bölümünü bile çekerim. O oyunu da çekeceğim. Dead Island Epidemic, Age of Space, Warface. İşte arkadaşlar bir de serisi olan oyunlar var. Hani serisini çekeceğim oyunlar uzayacak yani. Amnesia, Surgeon Simulator, Assassin's Creed, Deadpool, Minecraft, GTA 4 Multiplayer ve Payday The Heist. Nasıl olacak? Assassin's Creed 3'ün tamamıyla serisini çekeceğim arkadaşlar. Fakat 1, 2, Brotherhood ve Revelations olmayacak. Hani serilerinde bu oyunlar da var. 6 serilik, 7 serilik bir oyun ve onları çekmeyeceğim. Yazın onları zaten bitiremem ve bence 3'ten başlamak en iyisi. Ben zaten 3'te hikayeyi geniş bir biçimde anlatacağım size. Deadpool'u biliyorsunuzdur arkadaşlar büyük ihtimal ama bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle acayip bir oyun. Süper kahraman oyunu. Süper kahramansınız ama kötü bir süper kahramansınız. Milletin ağzını burnunu dağıtıyorsunuz. Oyunun amacı bu ve biraz komik bir oyun. Minecraft'ı biliyorsunuz zaten. GTA 4'ün multiplayer'ını çekmek istiyorum arkadaşlar. Daha önceden almıştım oyunu indirimdeyken. Bari boş durmasın, multiplayer'ını çekeyim yani. Hikayesi uzun olduğu için yazın yetişmez diye düşündüm. Payday The Heist, onları da bölüm bölüm çekerim herhalde. 5 bölümlük bir seri falan olur diye düşündüm arkadaşlar. Amnesia'yı da nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Gerçi kalp krizinden gideceğim. Bu videodan önce bir video yükledim Amnesia'dan ama Bu şekilde yani arkadaşlar planlarımız. Hani cidden korkunçmuş Amnesia, onu da fark ettim yani. Başlamayaydım. Eydi dedim kendi kendime. Bu şekilde yani. Bu şekil. Allah'ım. Bundan vazgeçmem lazım. Harbi vazgeçmem lazım. Alışkanlıklardan kurtulmak lazım. Böyle yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Wow. Müzik birden uçtu lan. <laughs> Neyse. Şimdi oyunlarımızı görelim. Böyle bu şekilde oyunlar. GTA 4'ü koymayı unutmuşum. Ha boş ver, onda ne olacak. Şimdi diğer son olarak da bir not daha ekledim. Daha ne olsun oğlum lan? Daha ne olsun oğlum? Şimdilik planlarım bu kadar. Muharrem ve Berke'nin ne yapabileceğini bilmiyorum. Ama belki Berke'den Slenderman The Arrival çekmesini istedim arkadaşlar. Bence gayet iyi olacak. Korku oyunları çekmek lazım. Muharrem de zaten Outlast çekiyordu. Gerçi en baştan başlayacak yaşı gibi geliyor bana. Çünkü o bilgisayardan yanlışlıkla oyunu silmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yazın bomba gibi geçecek. Mükemmel olacak. İnşallah siz de beğenirsiniz, izlersiniz. İnşallah büyümek umuduyla yani bir 200 aboneyi hedefledik. Çıkarsak gerçekten mutlu olacağız. Eğer izliyorsanız kanalımızı lütfen arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da abone olsun, izlesinler. Her şey için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere.
Celebrate